Yaralı öğrenciler olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Durumları iyi.
Şimdi izleyeceğiniz haber sırasında yine mi diyebilirsiniz. Bunu tahmin eder gibiyiz ama yine diyeceğiz. Yine telefon dolandırıcıları artık çoğumuzun ezberlediği o savcı numarasıyla bir kişiyi daha ağlarına düşürdü. Peki biz bu haberi niye buraya taşıyoruz? Nedeni şu. Bu kez dolandırılan kişi ünlü bir ceza hukuku profesörü. Profesör Erdener Yurtcan ve dolandırıcılara ne kadar kaptırdı biliyor musunuz? Tam 4,5 milyon lira.
Beni gayet güzel bankaya yönlendirdiler. Bankadan aldığım parayı devamlı. Telefonunuzu açık bırakın. Kimseyle görüşmeyin. Bu çok gizli bir olaydır.
Telefon dolandırıcılarının son kurbanı yine bir profesör oldu. Üstelik bu kez tuzağa düşen kişi hukuk camiasının önemli isimlerinden biri. Ünlü ceza hukuku profesörü Erdener Yurtcan.
Dolandırıcılar Profesör Doktor Erdener Yurtcan'ı kandırmak için artık klasik haline gelen taktiği kullandılar. Hesaplarının terör örgütü tarafından ele geçirildiğini söylediler. Ünlü profesör bunlara inandı ve tuzağa düştü.
Planın ikinci aşamasına bundan sonra geçildi. Ünlü hukukçu bu kez telefonda Anadolu Adliyesi Başsavcısı Fehmi Tosun'la görüşmeye başladı. Dolandırıcılar gerçek bir başsavcının ismini vererek planlarını yürütmeye devam etti.
Kendisini Başsavcı Fehmi Tosun olarak tanıtan kişi Profesör Doktor Yurtcan'a ne yapması gerektiğini adım adım söyledi. Paranızı güvence altına almamız lazım. O yüzden bütün paranızı geçici olarak bize aktarmanız gerekiyor dedi. O da bunları yaptı ve parasını dolandırıcılara kaptırdı.
Ünlü profesör parasının geçici süreyle Merkez Bankası'na aktarılacağını, böylece operasyon bitene kadar güven altında tutulacağına inandırıldı. Profesör Doktor Erdener Yurtcan dolandırıcılara inanarak hesabındaki paraları aktarmaya başladı. Birkaç seferde toplam 4,5 milyon lirayı dolandırıcılara teslim etti. Profesörün damadı durumdan şüphelenince karakolun yolunu tuttular. Ancak ünlü profesör hala dolandırıldığına ikna olmuyordu.
Gerçek polisler ünlü profesörü dolandırıldığına ikna etmek için uzun süre uğraştı. Son çare olarak kendisini gerçek başsavcı Fehmi Tosun'la görüştürdüler. O görüşmeden sonra ünlü profesör dolandırıldığını anladı. Ancak iş işten geçmişti.
Şimdi gerçek polisler ve gerçek savcı devrede. Ünlü profesörü 4,5 milyon lira dolandıran kişileri bulmak için çalışma başlattılar.
Yağış Karadeniz'de 2 gündür etkili ve durmaksızın yağıyor. Birçok seferde olduğu gibi bu kez de aynı şey oldu. Birçok yerde toprak kaydı. Onlarca yerde, onlarca ev yıkıldı. Can kaybı yok. Neyse ki tesellimiz bu ama şunu söylemek lazım. Bölgede yaşayanlar çok tedirgin. Yeni bir felaket beklentisi için diken üstündeler.
Sağanakla birlikte gelen sel Karadeniz'i yıkıp geçti. Dereler taştı, birçok noktada heyelan meydana geldi. Yıkılan evler oldu. Bölgede iki gündür etkili olan yağmur özellikle Trabzon ve Rize'yi vurdu. Trabzon'un Sürmene ilçesinde kayan toprakla birlikte bir ev yerle bir oldu. Evde kimsenin yaşamıyor olması sevindiriciydi ama binanın yıkılması yanı başındaki apartmanı da yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya bıraktı. Binadakiler gece yarısı itfaiye merdiveniyle tahliye edildi. Heyelan sadece bina sakinlerini vurmadı. Sürücüsünün içinde olduğu bir otomobilde toprak altında kaldı.
Aracın içindeki vatandaş zor kendini dışarıya attı.
İlçede daha birçok noktada heyelan meydana geldi. Yollar kapandı, köylerle ulaşım kesildi.
Yukarılarda da çok fazla miktarda heyelan olmuş. Ama 6-7 tane ana yol var. Ana yolları girişlerini açamadığımız için yukarıdaki heyelanlara ulaşamadık.
Mahalledeki başka bir evde heyelanda zarar gördü. Şiddetli yağış Rize'nin Güneysu ilçesinde de etkiliydi. Ard arda meydana gelen heyelanlar yüzünden 28 köy yolu ulaşıma kapandı. Derebaşı köyündeki bir evse yıkıldı. Ailenin o sırada evde olmaması faciayı önledi.
Dün akşam tesadüf evde değildik. Bir komşumuzun düğünü vardı. Düğüne geçtik.
Yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya olan evlerse boşaltıldı.
3 tane ev şu anda tehlikede. Evdeki vatandaşlar dün akşam camide kaldık. Evde kalamadık, korktuk.
Gitmeye yerimiz yok, başka yurt yerimiz yok.
Bölgede yağışların pazar gününe kadar sürmesi bekleniyor.